Herkese yeniden merhaba. İlk defa tanışıyorsak ben Candan, psikiyatrist ya da psikolog değilim. Bugün psikiyatriste gitmekten çekiniyor muyuz? Neden çekiniyoruz? Bunlardan konuşalım istiyorum. Ee, hazır <clears throat> bu aralar havalar bir iyi bir kötü gidecekken de dipnot, doktorunuza kontrolünüze gitmeyi unutmayın. Karma dönemleri <laughs> yakındır. Psikiyatriste gitmekten evet belki birçoğumuz, belki de etrafımızdaki insanlar e, çekiniyoruz. İlk ben hatırlıyorum ilk gittiğim zamanları ve çok büyük konuşuyordum. Hangi hastanenin hangi bölümüne gidersem gideyim, burada gerildiğim kadar hiçbir yerde gerilmem. Herkes bana bakıyor. Ben deli miyim? Triplerine ben de çok girmiştim. O zaman kaç yaşındaydım? yirmi iki yirmi üç yaşlarında falandım böyle. Ve hep böyle triplere girerdim. Bu, bunun nedeni şimdi düşünüyorum. Yani yirmi dokuz yaşında artık böyle düşününce ve yıllarca psikiyatri, psikolog. Cindy susmayacak arkadaşlar. Bu arada dipnot, onu da geçeyim. Cindy susmuyor. Benim video çekmemden, bir şey yapmamdan nefret ediyor. Gelmek istersen gelebilirsin. Ama lütfen bağırma. E, yıllarca psikiyatri, psikolog böyle gezdikten sonra artık alıştım. Ve ben bunlara nasıl alıştım? Ve öncelikle şimdi buraya gelebilirsin. Hayır. Öncelikle e, bunu içselleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar, tamam mı? Teşhisli bir hastalığınız da olabilir ama olmayabilir. Yani sadece bipolar bozukluk üzerinden konuşmayacağım burada. Nasıl temamız o zaten biliyorsunuz. E, mental olarak, psikolojik olarak bir bozukluğa sahip de olmayabilirsiniz. Olabilirsiniz. Günün sonunda hepimiz e, bir takım bu psikolojik sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Yani hiçbirimiz böyle bütün gün otuz iki diş gülebilen insanlar değiliz. Zaten bu doğamıza aykırı olan bir durum. E, durum böyle olduğunda nasıl başın ağrıdığında nörolojiye gidiyorsan, nasıl karnın ağrıdığında gastroya gidiyorsan vesaire gibi dur-, düşünerek hani bu da benim psikolojik sağlığım. Bu benim hani kendimi daha huzurlu hissetmem için, çevreme de, e, daha iyi gelebilmem için yaptığım bir adım, gittiğim bir tedavi olarak önce bir içselleştirin. Ha şunu diyemem, evet sıfırdan bir teşhis aldıysanız ve bu kronik bir hastalıksa aa çok da önemli değil canım, hani hemen alışırsın diyemem. Çünkü bunu dersem ben kafadan yalan söylemiş olurum. Çünkü ben yapamadım mesela, yapamadığım şeyi yapın diyemem. Evet, bir müddet bir vaktinizi alacak. Hani bunu bir kabullenmek, e, evet artık benim bu tarz kontrollere gitmem gerekiyor. Belki, e, bir destek almam gerekiyor kısmı evet bir müddet bir kasabilir. Ve şunu da çok net farkındayım. Çevremizde <clears throat> yani genel toplumumuzda psikiyatrist direkt deli doktoru olarak görülür. Sen deli doktoruna mı gidiyorsun? Ha delisin yani falan gibi böyle ya çok kibar olamayacağım. Belki de bir tık haddini bilmeyen insanlar, e, hadsizce yorum yapabiliyorlar.
Kime söylemek istediğiniz, kime söylemek istemediğiniz tamamen kendi kişisel tercihiniz. Eğer bu tarz, e, durumlara maruz kalacaksanız, arkadaş çevresinden özellikle bahsediyorum. Hani aile değil de aile dışındaki insanlardan bahsediyorum. Söylemek zorunda değilsiniz. Hatta bu konularda size destek olmayan eş, dost, akraba, bence bir sorgulamak lazım. Sen benim neden hayatımdasın? Hani, e, kolum kırılsa da mı <laughs> aynı muameleyi yapacaksın gibi sorgulamak lazım. Çünkü gerçekten bir farkı yok. Fizyolojik olarak sağlığımıza ne kadar dikkat ediyorsak, psikolojik olarak da bir o kadar dikkat etmemiz gerekiyor. Hatta bir tık daha yoğun dikkat etmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz her hastalığın başlıca sebebi sinir, stres, üzüntü. Doğuştan da olabilir kronik bir hastalığınız. Sonradan da hayatınıza dahil olmuş olabilir. Emin olun kimse bunun için size kalkıp da, e, eski normal stabil sağlığınızı geri vermeyecek. Tam tersine insanlar, e, yaptıkları şeyi inkar edecekler ki hep huy, huylarıdır her insanın bu. Yaptığı şeyi hep inkar etme, e, yönelimi. Dolayısıyla kendimiz için kendimiz savaşmalıyız ilk önce. Elbette ki e, hayatınızdaki kişi, eşiniz, sevgiliniz, anneniz, babanız ve arkadaş çevrenizden size destek olan kim varsa şahane bir durum. Çok şanslısınız. Ya bu konuda hadi ben de parantez açayım. Çok böyle sert sert konuşmayı sevmiyorum çünkü. E, ben de mesela bu konuda şanslıyım. Bunun için zaten çok mutluyum. Hani bununla bir derdim yok. Daha sonra çünkü yanlış anlaşılıyor. Niye Canan sen mutsuz musun falan gibi değilim arkadaşlar. İyiyim. Her şey yolunda. Ee, ay, bu dediğim gibi hani önce bir içselleştirin. Evet ben, e, kendimi daha iyi hissetmek için, ben, e, ne yaşadığımın, ne yaşayabileceğimin farkına varmak için bir uzmanla destek almaya ihtiyacım var. Bu çok normal bir şey diye. Bunun haricinde, e, çevrenize dediğim gibi söylemek zorunda değilsiniz. E, yanınıza destek olmayan insanlar varsa zaten orada belki bir sorgulayabilirsiniz. Gerçekten iyi bir psikiyatristle ve iyi bir psikologdan destek almak dünyadaki en büyük nimetlerden biri. Ha, tabii ki şunu söyleyemem şimdi, yani bunca zaman gerçekten hani çok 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 fazla terapiye gitmiş bir insan olarak şunu söyleyemem. Psikoloğa veya psikiyatriye gittin. Hiç fark etmez. Yani terapiye gittin. Örneğin kimi psikiyatrist de çünkü terapi yapar, terapisttir. Ve, e, o seanstan böyle çok mutlu, rahatlamış, huzurlu bir şekilde çıkacaksın. Bunun garantisi var diyemem. Çünkü bir müddet gerçekten de varsa bir travmalarla yüzleşmek, neyden yani o sebep sonuç ilişkisini kurmak vesaire bazen insana ağır gelebiliyor. Yani kendimize kabullenmediğimiz, belki kabul etmek istemediğimiz, belki görmek istemediğimiz şeylere Direkt yüzümüze vuruyorlar asla diyemem ama böyle onu bize gösteriyorlar. Çünkü bu, bunu yapmak zorundayız. Öz sağlığımız için, o mental sağlığımız için bir takım gerçekleri kabul edip, onaylayıp, <laughs> hazmedip daha sonra hayatımıza tekrar bir yön vermemiz için daha sağlıklı, daha güzel bir şekilde devam edebilmemiz için bazen bu süreç böyle uzayabiliyor. Yani hemen böyle oh be iyileştim artık daha huzurlu, daha sakin bir insanım demeden önce bir takım böyle bir diş sıkmalar, yumruk sıkmalar, ağlamamak için yukarıya bakmalar falan olabiliyor ama bu arada terapide ağlamanız, bir şeyleri unutmanız vesaire çok normal bu arada. Yani insanız sonuçta ve orada dediğim gibi bir psikolojik bir rahatsızlıktan veya psikolojik bir destekten bahsediyorsak tabii ki de bunlar çok normal şeyler. Yani topluma bakarsak eğer <laughs> arkadaşlar yani koca cerrahlara bile ama ne yapıyor ki, ama ne biliyor ki diyen insanlar var yani sağda solda. Hani ben de bizzat şahit olmasam da hani çok fazla duyduğum bir şey bu zaten. Ee, yani yapılan bir işi küçümsemeye çok fazla meraklı insan var. Ve baktığınız zaman da psikoloji belki de bizim en az önem verdiğimiz şeylerden biri toplu olarak. Çünkü hep şey deriz hani e, senden daha kötü haldeki insanlara bak ve şükret. İşte haline bak şükret. İşte şuna hayır. Neden? Kendinden daha e, kötü bir olay yaşayan insana bakarak şükrediyorsun? Kendinden bir, bir tık daha iyi olan insana bak. Ve acaba hani ben de bu raddeye gelebilmek için neler yapabilirim diye düşün. Ve bu senin birinci adımın olsun mesela. Ve zaten eğer bir kronik hastalığınız varsa veya e, bipolar bozukluğa sahipseniz bu durumda zaten e, biz bu doktorlara ve psikologlara gitmeye, terapilere almaya ve ilaçlara birazcık mecburuz arkadaşlar. Tek başımıza e, yapabileceğimiz, aşabileceğimiz duygu durumlarımız her zaman olmuyor çünkü. Bizim kontrol etmeyi öğrenmemiz gereken bir duygu durum bozukluğumuz var. Ani mutsuzluğumuzu, ani mutluluğumuzu, sinirimizi, sevincimizi, üzüntümüzü e, kontrol etmeyi bizim öğrenmemiz gerekiyor. Bu daha sonrasının videosu aslında ama burada benim de mesela dilimde bir yanlış söylem vardı her zaman. Bipolar bozukluk bir hastalık değildir. Ben bunu ne kadar bilsem de o ağız alışkanlığından hep hastalık, hastalık olarak söylüyorum. Aslında bipolar bozukluk hastalık değil. Yani psikiyatrist ve nöroloji uzmanlarının e, söylemesi söylüyorum tabii benim kafam uydurmuş bir şey değil. E, psikiyatrik bir hasta, hastalık değil, duygu durum bozukluğu.
Bizde bir takım kimyasallar yanlış salgılanıyor ve biz duygularımızı kontrol etmekte e, desteğe ihtiyaç duyuyoruz. Kontrole ihtiyaç duyuyoruz. Bu yüzden iki kutup arasında gidip geldiğimiz oluyor. Manik atak ve depresif atak olarak stabil halimiz en güvenli, en kendimiz olduğumuz, en mantıklı kararları verdiğimiz süreçtir. Ee, mesela bu stabilliği koruyabilmek için de bizim bir uzmandan yardım almamız gerekiyor. Eğer çevrende hayır canım hani vazgeçemediği, mesela örnek veriyorum işte annen, baban, eşin vesaire de sana hani e, hayır ya ne, ne alaka deli doktoruna mı gideceksin vesaire gibi söylemlerde bulunuyorsa ki olabilir. Bu durumlarda da onlara belki bu örnekleri verebilirsin. Hani başını ağrıdığında nasıl nöroloğa gidiyorsan, e, bir sıkıntı olduğunda nasıl kardiyoloğa gidiyorsan. Bu da aynı durum. Benim kendimi daha iyi hissetmem için buna ihtiyacım var gibi açıklayabilirsin. Ön yargılarını kırmak için birlikte gidebilirsiniz. Gerçekten e, dışarıdan bakıldığı gibi korkunç, <laughs> ürkütücü, işte içeride iki üç tane güvenlik olan bir yer değil. Gayet fıtı fıtı gidiyorsunuz, konuşuyorsunuz. E, bir probleminizi, şikayetinizi anlatıyorsunuz. Ve ona göre tedaviniz veya kontrolleriniz zaten başlıyor. Aslında bütün olay bu. Belki birazcık biz gözümüzü büyütüyor olabiliriz. Dediğim gibi bu bipolar bozukluk hastalık mı değil mi? Bunun detaylı videosu başka bir günün videosu. Ee, o zaman şimdi kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi havalar böyle bir yazdan kalma gibi bugün iki gün sonra tekrar bozacakmış vesaire bir durumlar var. Ruh sağlığınıza dikkat edin. Ee, karmadan kaçının, <laughs> depresyon ve panik ataklardan da kaçının. O enerjiyi bir stabil tutmaya çalışalım. Ne aşırı düşsün ne aşırı çıksın ne böyle bir karman çorman olsun. Siz anladınız ne demek istediğimi. Siyah giyinen insanın beyaz kedisi olması da böyle tatlı bir şey. Rutinlerinizi aksatmayın, doktorunuzu aksatmayın, terapinizi hiç aksatmayın. Ben biraz daha hapşırmadan sindirin tüylerinden videoyu kapatayım. Görüşürüz gençler.